Konu Anne Baba Hakkı. Hikaye Mutluluk Şemsiyeleri. Bir akşam Mustafa ve ailesi yemek yiyorlardı. Dışarıda şakır şakır yağmur yağıyordu. Birdenbire şimşekler çakıyor, gök gürlüyordu. Mustafa böyle havalarda biraz korkuyordu. Ani bir telefon sesiyle irkildiler. Arayan dedesinin ve ninesinin komşuları Rahmi amcaydı. Ninesinin ve dedesinin çok hastalandığını söylüyordu. Babasının gidip onları getirmesi gerekiyordu. Annesi bu haberi duyunca biraz endişelendi. Babasına, "İnşallah kötü bir şey olmaz, hemen gidip onları getirmelisin," dedi. Mustafa'nın anne ve babası ikisi de çalışıyorlardı. Eve geç saatte geliyorlardı. Kendisine bakmaya gelen Güler abla da olmasa çok yalnız kalıyordu. Mustafa'nın babası dede ve ninesini getirmiş ve onları hastaneye götürmüştü. İyileşinceye kadar bir süre orada kalacaklardı. Mustafa nine ve dedesini birkaç kez ziyaret etmişti. Hastanede biraz iyileşen ihtiyarlar artık Mustafa'ların evine gelecekti. Evde hazırlıklar başlamıştı. Evleri biraz küçüktü. O yüzden dedesi ve ninesi Mustafa'nın odasında kalacaklardı. Onların geleceği akşam Mustafa pencerenin önünde sabırsızlıkla bekliyordu. O gün de çok yağmur yağıyordu. Mustafa yine biraz korkmuştu. Sonunda geldiler ve Mustafa ile kucaklaştılar. Mustafa da onların ellerini öptü. Birdenbire şimşek çaktı. Mustafa korkuyla ninesine sarıldı. Ninesi, "Korkma kuzucuğum, yağmur rahmettir. Her gök gürültüsü bereket müjdesidir. Çiçekler, ağaçlar, meyveler yağmurla hayat bulur. Nehirler, denizler yağmurla coşar. Bütün canlılara berekettir yağmur," dedi. Mustafa çok mutlu olmuştu. Artık her yağmur yağdığında ninesinin söylediklerini hatırlıyordu, hiç korkmuyordu. Güneşli bir havada dedesiyle Mustafa parka gittiler. Yemyeşil ağaçlar, rengarenk kelebekler, cıvıldaşan kuşlar. Her yerde neşe ve mutluluk vardı. Mustafa, "Dedeciğim, her şey çok güzel ve çok mutlu değil mi?" dedi. Dedesi, "Aslan oğlum, her yağmur sonrası dünya evimizdeki komşularımız olan ağaçlar, kelebekler, kuşlar hep birlikte böyle dile gelirler. Mutluluklarını Allah'a teşekkürlerini ilan ederler.
Biz de çok mutluyuz değil mi? Dedi. Evet dedeciğim, dedi Mustafa. Hele siz gelince daha da mutlu oldum. Hiç yalnızlık çekmiyorum. Yağmurdan da korkmuyorum. Sizi ve her şeyi çok seviyorum, dedi. Dede torun sevgiyle kucaklaştılar. Akşam annesi ve babası eve geldiklerinde ikisi de çok mutluydular. Babası, size çok güzel bir haberim var. Geçenlerde almak istediğimiz iki katlı ve bahçeli evi artık alabiliriz. Çünkü bugünlerde işlerimiz çok iyi gidiyor, dedi. Annesi de, ben sebebini biliyorum. Çünkü Allah çocuk hükmüne gelen ve çocuklardan daha ziyade merhamete layık ve şefkate muhtaç olan ihtiyarların rızıklarını da bereket olarak gönderir. Bu onların bereketi diyerek dedeyi ve nineyi kucakladı. Mustafa'nın babası, evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı belalar üzerinize sel gibi dökülecekti diye buyurmuştur, dedi. Mustafa, babacığım, anneciğim, dedemle ninem gelince ben artık daha çok mutlu oldum. Yağmurdan da korkmuyorum. Her şeyi çok seviyorum. Sanki onlar bizim mutluluk şemsiyelerimiz gibi, dedi. Mustafa'nın babası, maşallah benim oğluma, bu çok güzel bir söz. Rahmetleri toplayan, zahmetleri kaçıran şemsiyeler onlar değil mi? Hep birlikte sevinçle gülüştüler. Dedesi, sevgili çocuklarım, mutluluktan ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Hastalanınca çok üzülmüştük. Size yük olmak istemiyorduk. İkimiz de çok tedirgindik. Rabbime şükürler olsun. Sizleri bize ihsan etmiş. Allah herkese sizler gibi evlat nasip etsin, dedi. Ninesi yürekten bir amin dedikten sonra yaşlı gözlerini silerek, babanız kendini zor tuttu ağlamamak için ama ben tutamadım. Allah'ım bu mutluluğumuzu ahirette de nasip et. Evlatlarımızdan bizi orada da ayırma diye dua etti. Hep birlikte amin dediler. Mustafa artık anne ve babasını daha çok seviyordu. Çünkü onlar dede ve ninesini evlerine getirmişlerdi. Mustafa yalnızlıktan kurtulmuştu. Dede ve ninesiyle çok güzel vakit geçiriyordu. Mutluluk şemsiyeleri onlara mutluluk veren belalara karşı koruyan çok büyük bir nimetti. Böyle dedesi ve ninesi olduğu için de Allah'a şükrediyordu. Evet çocuklar, hikayemiz bitti. Suallerimize başlayalım mı? Sual bir. Mustafa'nın dede ve ninesinin çok hasta olduğunu duyan annesi neler söyledi? Mustafa'nın annesinin yaşlı ve hasta olan kayınpeder ve kayınvalidesi için söyledikleri hakkında neler düşündünüz? iki. Mustafa yağmur yağınca korkuyordu. Anne ve babası çalıştığı için evde bakıcıyla kalıyordu. Dede ve ninesi gelince neler oldu? üç. Mustafa'ların evleri küçüktü. Dede ve ninesi nerede kalacaklardı? dört. Mustafa'nın ninesi yağmurdan korkan torununa neler söyledi?
beş. Güneşli bir havada dedesiyle parka giden Mustafa niçin mutluydu? altı. Mutluluğunu dedesiyle paylaşan Mustafa'ya dedesi neler söyledi? yedi. Dedesi ve ninesinin gelmesinden sonra Mustafa neden çok mutluydu? sekiz. Kısa zamanda büyük bir ev alacak kadar çok paralarının olmasını Mustafa'nın annesi hangi sebebe bağladı? dokuz. Mustafa'nın babası anne ve babasıyla ilgili hangi hadisi söyledi? on. Bunun üzerine Mustafa dede ve ninesini neye benzetti? Sevgili çocuklar, Allah'a emanet olunuz.